Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Bu sabah biraz felsefe yapacağım. Belki biraz psikoloji. Canım sen felsefeden ne anlarsın diyenleriniz olacaktır mutlaka. Oysa benim felsefeden çok şey anladığım beklentisini kendinizde oluşturursanız felsefeden anladığımı göreceksiniz. Ya da psikolojiden ne anlarsın dede sen ya falan. Evet, böyle düşünmeniz yerine bana göre dede psikolojiden anlar diye düşünün. Çünkü şu anda konum o. Evet. Beklentileri yönetmek. Bu bilim olarak da, tıp bilimi olarak da hatta diyelim onu isterseniz gelin, bir bakıma kanıtlanmış bir şeydir. İnsanların beklentilerini yöneterek onları iyiye ya da kötüye, başarıya ya da başarısızlığa doğru yönlendirebilirsiniz. Buna ne diyorlardı? Kendi kendini gerçekleştiren kehanet deniyor. Bir de onun bir ismi daha var. Pygmalion. Pygmalion etkisi. Evet. Sanırım Pygmalion etkisi deniyor. Bu konuda beklenti, kehanet falan bir şeyler yazarsanız Google'da zannediyorum bulabileceksiniz. Dede, sen niye bizim adımıza bakmıyorsun? İşte onu yaptığım an sizleri tamamen tembelliğe sevk etmiş olurum. Hayır, dikkat ederseniz bende bazen sadece ipuçları vardır. Neden? Çünkü benim anlattıklarımın doğruluk derecesini, inanılırlık derecesini sizlerin de en azından bir kere bir fırsat ayırıp doğrulamanızda sayısız fayda var. Birisinin bilgilerinin doğru ya da yanlış olduğunu test ederseniz o bilginin doğrusuna ulaşırsınız ve bir daha da unutmazsınız. Çok değer verdiğim bir şeydir. Beklenti yönetimde keza çok değer verdiğim bir şeydir. Canlarım, kimileri beklentilerinizi sizin çok olumsuz yönlendirmeye çalışır. Kimileri beklentilerinizi olumlu yönlendirmeye çalışır. Naçizane tavsiyem beklentilerinizi olumlu yönde hareketlendiren düşüncelere, konuşmalara, sohbetlere daha çok değer vermeniz. Bu benim naçizane şahsi görüşüm. Bakınız, Berat Albayrak'a kızabiliriz. Ben Berat Albayrak'ı en çok eleştirenlerdenim. Ben Bülent Ecevit'i çok sevdiğim halde, çok saydığım halde, hayatımın ilk oyunu, reyini onun partisine sırf onun için verdiğim halde, hem de bir demokratın, bir Adalet Partili'nin oğlu olarak, demokrat, Adalet Partili bir ailede büyümüş bir genç olarak ilk oyumu CHP'ye, rahmetli babacığımı kırma pahasına Ecevit'e verdim. Neden? Çünkü <clears throat> affedersiniz, beklentilerim Ecevit'in daha iyi yapacağı konusundaydı. Ecevit ilk başlangıçta iyi yapabilseydi, beklentilerimizi doğru yönetebilse, doğrulayabilseydi, Gerçekten çok büyük işler yapacaktı ama olmadı. Ben her zaman Türkiye'de sosyal demokrasinin gömülmesinde ve yıllarca Türkiye'de %45-55 oranında belki sayılabilecek, 1950'den sonra sayılabilecek olan muhafazakarlarla sekülerler ya da sağcılarla solcular arasındaki oy oranının %25'e inmesine imkan sebep olan şeyin Ecevit'in 1973'ten başlayarak 1980'e kadar 3 kez zannediyorum yaşadığı başbakanlık dönemi olduğuna inananlardanım. Ecevit beklentilerimizi yok etmişti. Ben Berat Albayrak'a neden kızıyorum? Beklentileri yok etti. Genç bakan, ilk bakan olduğunda daha doğruları söyleyerek kendisinden bu bakan acı şeyler söylüyor ama doğruları söylüyor beklentisini yaratsaydı daha sonra söylediği iyi şeyler, güzel şeyler, doğru şeyler ya da doğru, güzel beklentiler insanların algılarını da güzel beklenti olarak değiştirecek ve çok şey değişecekti. Çok şey. Öyle yapmadı. Erdoğan da aynı şekilde. Erdoğan ilk başlarda o kadar net, o kadar açıktı ki her şeyi söylüyordu. Ama sonradan yanlış bir algı oluştu onda da. Ha, ben insanların beklentilerini yönetebiliyorum demek ki. O zaman onlara doğru olmayan şeyleri söylersem de beklentilerini yönetebilir ve sürekli bende kalmalarını sağlarım. Doğru, sağlayabildi. Ama artık bitti. Neden? Çünkü artık beklentileri yönetemiyor. Halk kendi kendine gerçekleşen kehanetlerde bulunamıyor artık. Recep Tayyip Erdoğan söylediğimi yapar. Yapamıyor. Bakın Trump neler yaptı? Biz gittik Trump'ın karşısında sırtımızı sıvazlattık. Değil mi canlarım benim? Bütün bunların topluma ve beklentilerine olumsuz yansımadığını söylemek abesle iştigaldir. Süleyman Bey'in dediği gibi. Süleyman Soylu'nun değil, Süleyman Demirel rahmetlinin. Bakın dün Albayrak ne dedi? Dünya ekonomilerine oranla ekonomimiz daha hızlı toparlanıyor. Yine yaptığı aynı şey. Beklentileri yönetmek. İnsanlara umut vermek. İnsanlara umut vermek çok güzel bir şey. Ben bayılırım. Ama umut verdiğiniz ya da vereceğiniz zaman kesinlikle bunu ispat edeceksiniz. Churchill İngiltere'de zorla, İkinci Dünya Savaşı sırasında zorla başbakanlığa getirildiğinde ben sizlere kan, gözyaşı başka hiçbir şey vaat etmiyorum diyerek o anda insanların beklentilerini düşük tuttu. Ama sonra gerçekten o kan ve gözyaşı deryası içinde olağanüstü işler yapmaya başladıkça halka sürekli umut verdi. Sürekli umut verdi ve halk da onun peşinden gitti. Asker peşinden gitti, siyasetçi peşinden gitti. Hatta saray bile Churchill'in peşinden gitti. Demek istediğim şu canlarım. İnsanların beklentileri o noktaya gelir ki sonunda kesinlikle gerçekleşir. Bakın size başka bir örnek daha vereyim. Benim gençliğimden örnek vereyim. Tabii ben gençken Metin Akpınar'la Zeki Alasya da çok gençtiler. Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nu öncelikle o ikisi götürüyordu. Yani Metin Akpınar, Zeki Alasya ikilisi götürüyordu. Zeki Alasya hareket komedilerinde başarılıydı. Yani sakarlık da diyebiliriz buna, saflık da diyebiliriz. Metin Akpınar söz komedilerinde başarılıydı. Öyle sözler yazılıyordu ki ona yazanlar tarafından. O Metin Akpınar'ın büyük ihtimalle kendi de katkılarıyla sahnede halk oyun izlerken Zeki Alasya'dan daha çok Metin Akpınar'a gülüyordu. Sonra halk arasında bir cümle oluştu. Metin Akpınar haberleri sunsa güleriz. Neden? Çünkü beklentimiz oydu. Halk Metin Akpınar ne söylerse güldürür diye bekliyordu ve nitekim günümüze kadar Metin Akpınar sözleriyle güldüren insan olarak geldi. Bugün hala Metin Akpınar televizyon ekranına bile çıktığında, ki son zamanlarda canını çok yaktıkları için artık göremiyoruz. Çok yaktılar canını. Sabahın köründe gidip evinden aldılar. Neyse. Ekrana çıkıp Metin Akpınar inanın birkaç cümle söylese içimizden gülmek geliyor. Hala gelir mi? Büyük ihtimalle gelir çünkü benim kuşağım beklentisi hala Metin Akpınar bir şey söylerse güleriz. İşte bu kendi kendini gerçekleştiren kehanettir. Çok eskiler yine çok güzel bir laf etmişlerdir. Demişlerdir ki şeyh uçmaz, müritleri uçurur. Recep Tayyip Erdoğan'ı Kasımpaşa sokaklarından alıp İstanbul Belediye Başkanlığı'na, oradan Başbakanlığa ve Cumhurbaşkanlığına taşıyan nedir biliyor musunuz? Kendi kendini gerçekleştiren kehanettir. İstanbul'da sonra kaybetmesi ve İmamoğlu'nun kazanması İstanbul halkının kendi kendine gerçekleştirdiği bir kehanettir. Ben bu kehanetin gerçekleşeceğine bildiğim, inandığım için 31 Mart seçimlerinden önce henüz tanınırlığı bile olmayan İmamoğlu'nun bu seçimleri kazanacağını söylüyordum. Mansur Yavaş'ın başarısının temelinde Kendi kendini gerçekleştiren kehanet vardır. Ben Çetin Altan Usta'nın enseyi karartmayın lafını çok severim. Çok. Çetin Altan'ın söylemek istediği oydu. Çetin Altan ilk gençliği cezaevlerinde geçti. Sonra enseyi karartmayın diye diye aslında kendisine de bir bakıma umut vermeye çalıştığı o cümlesiyle beraber Çetin Altan hiç hapse girmedi. Ama bu defa da iki çocuğu birden hapse girdi. Biri hala hapiste. Evet. Diyeceksiniz ki başarılı olamamış. Hayır, başarılı olamamış değil. Bana göre iki oğlu da beklentilerini olumlu yönetmekten ziyade, buna hem Mehmet Altan hem Ahmet Altan dahildir, umutları olumlu yönlendirmekten ziyade galiba olumsuz yönlendirdiler. Yani beklentileri askeri darbe olmamalıydı mesela. Benim bu naçizane görüşüm. İnanırsınız, inanmazsınız ama hem halen ve halen ısrarla üstüne basa basa söylüyorum. Türkiye'de hem Ahmet Altan'a halen yargı zulmü yapılıyor hem Mehmet Altan'a. Yani bir bakıma kaderleri babalarının gibi yargı zulmüne uğramak oldu. Ama babaları 12 Mart 1971 darbelerinde cezaevine girdikten sonra bir daha benim hatırlayabildiğim kadarıyla Çetin Altan hiç cezaevine düşmedi. Ama hep hep umut verdi. İnsanlara hep güzellikleri anlattı. Fakir olabilirsiniz dedi. Ama zevk sahibi olabilirsiniz. Zevk sahibi olabilirseniz, zevk yani haz duyma yeteneklerinizi geliştirirseniz fakirliğinizin bile üstesinden gelebilirsiniz diyordu Çetin Altan. Evet, o eski komünist Çetin Altan söylüyordu bunları. Turgut Özal ortaya çıktığında halkın ondan beklentilerini yükseltenlerden biri de Çetin Altan'dı. Eskinin komünisti Çetin Altan, serbest piyasacı, özgürlükçü Turgut Özal'a en çok destek veren gazeteci yazarların ki duayen yazarların başında geliyordu. Canlarım benim, bütün bunları neden anlatıyorum? Biz Türkler ne yazık ki genelde felaketleri çok seviyoruz. Biz felaketlerin gerçekleşmesi yönünde kullanıyoruz tercihimizi. Beklentilerimiz felaketler üzerine. Haliyle de Türkiye'de mutluluklardan, güzel şeylerden daha çok, daha ziyade kendi kendini gerçekleştiren kehanetler olarak felaketler ortaya çıkıyor. Israrla enseyi karartmayın diyorum. Israrla çok az, sayısı çok az olan arkadaşımız, kardeşimiz, biliyorum aslında bana destek veriyorlar. Yani muhalifler, muhalif olduklarını biliyorum. Ama beyinlerinin bir yerinde kötü beklentiler var, felaket beklentileri var. Dede enseyi karartma diyorsun ama ensede kararacak yer mi kaldı? Bittik artık, baktık artık, söyleme bir daha falan diyenler var.
Dönün çocukluğunuza bakın. Dönün çocukluğunuza bakın. Kafasına aptal, kalın kafalı, senden bok olmaz denilen çocuklar hep başarısız olmuşlardır. Neden? Çünkü o çocuklardan beklentiler odur. Bir de benim oğlum yapar be, benim aslan oğlum ya. Son derece başarılıdır. Benim oğlumun bana hiç ihtiyacı olmaz. O kendi kendine son derecede başarılı işler çıkarabilen bir çocuktur. Derslerini çok iyi çalışır, kafası çok çalışır ve çok hafızası sağlamdır, zekidir denilen çocuklara bakın, hepsi gelecekte çok başarılı olmuşlardır. Neden? Özgüven patlaması yaşamışlar ve kendilerinden beklenen kehaneti gerçekleştirmek için çabalamışlardır. Diğerleri de benden beklenen kalın kafalı olmak deyip ne yazık ki kalın kafalı olmuşlar. Yani canlarım, yani güzellerim, Berat Albayrak en çok da bu söyledikleri şeylerden dolayı değil, doğru çıkmayan vaatlerinden dolayı değil, en çok da insanların beklentilerini doğru yönetemediği için eleştirilmeli. Çok tecrübesizdi. Ona en başta söylenmesi gereken şuydu. Aman ha, sakın ola olmayacak şeylerle beklenti yönetimi yapma. Olacak şeylerle beklenti yönetimi yap. Hafif kötü olabilir, fark etmez. Görüyorsan kötü olacağını söyle. Bakın şu şu zamanda şunlar şunlar şöyle kötü çıkabilir ama bekleyin, sonra çok güzel olacak. Berat Albayrak sürekli en kötüsü geride kaldı diyerek aslında en geride bıraktıklarımızın en iyisi olduğunu bize söylemedi. Ve şu anda Türkiye'de sokağa çıksanız 100 kişiden 90'ı Berat Albayrak'la ilgili olumsuz şeyler söyleyecektir. Yazık oldu Berat Albayrak'a. Bana göre yazık oldu. Canlarım, hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın güzellerim.